Türkiye'de ilaç denilince akla gelen ilk Türk firması. Aynı zamanda Selpak, Solo, Unibaby, Detan, Oralet gibi temizlik malzemelerinde sektörün birincisi. Voleybolun en büyük takımlarından olan, dünyaca ünlü İstanbul Film Festivali'nin sahibi ve son olarak yapı malzeme pazarının lideri olan Vitra. Hepsi tek bir holdinge bağlı. Eczacıbaşı Holding'e. Eczacıbaşı'nı Eczacıbaşı yapan baba Nejat Eczacıbaşı'dır. Oğulları Bülent ve Faruk Eczacıbaşı şu an holding yönetiyorlar. Eczacıbaşı ailesi iki bin yirmi bir yılında kişisel servet olarak Türkiye'nin en zengin altıncı ailesi seçilmiştir. Aynı zamanda oğullardan Bülent Eczacıbaşı bir nokta dokuz milyar dolar ile Türkiye'nin en zengin on birinci kişisidir. Gelin Eczacıbaşı nasıl para babası oldu izleyelim. Babası İzmir'de Şifa Eczanesi'nde eczacılık yapan Nejat Eczacıbaşı, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet'in yetişmiş insan gücüne ihtiyacı olduğundan babası Nejat Eczacıbaşı'nı Almanya'ya kimya bölümünü okuması için gönderdi. Genç Nejat'ın hayatındaki dönüm noktalarından biri eğitimi devam ederken babasıyla birlikte Almanya'daki dünyaca ünlü Bayer fabrikasına yaptıkları geziydi. Koskoca Bayer fabrikasının kurulduğu eczaneyi gördüklerinde baba ve oğlun aklından aynı şey geçiyordu. İzmir'deki Şifa Eczanesi'ni büyük bir fabrikaya dönüştürmek hayali. Nejat Eczacıbaşı yurda döndü ve İstanbul'da açtığı laboratuvarda o dönemde ülkemizde en çok sıkıntısı çekilen vitamin hapları ve vitaminli bebek maması üretimine başladı. Askerlik görevini yerine getirdiği Gülhane Askeri Hastanesi'nde Türkiye'de büyük eksikliği çekilen insülini üretmeyi başardı. Bu dönemde Eczacıbaşı bu yıllarda eksikliği çekilen kahve fincanı gibi seramik mutfak eşyalarının üretimine başladı. Sonra Eczacıbaşı küçük bir ilaç imalathanesi kurdu. beş odalı bir yerdi ve on kişi çalışıyordu bu imalathanede. Bu imalathane bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da kurulan Türkiye'nin ilk modern ilaç fabrikasına dönüşecekti. Nitekim bu fabrikada o dönem ithalatı yapılamayan antibiyotiklerden hormon ve vitaminlere, mineral bileşimlerinden kalp damar sistemi ilaçlarına kadar çok sayıda ilacın üretimi gerçekleştirildi. Eczacıbaşı'nın öncülük yaptığı alanlardan bir diğeri de seramik sağlık gereçleri alanıydı. bin dokuz yüz kırk iki yılında Kartal'da kurduğu ilk atölyede yalnızca sekiz kişi çalışıyor ve seramik mutfak gereçleri üretiyordu. on yıl sonra Türkiye'nin ilk modern seramik sağlık gereçleri fabrikasını Kartal'da kurdu. Fabrikanın çalışanları arasında yapılan oylama sonucu marka ismi bin dokuz yüz altmış altı yılında Vitra olarak konuldu. İşler büyüyordu. altmış dokuz yılında yüz seksen milyon lira ödenmiş sermaye ile ilaç ve seramik alanında Eczacıbaşı Holding kuruldu. İkinci Dünya Savaşı döneminde Avrupa'da hızla yaygınlaşan temizlik kağıtları bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar Türkiye'de henüz tanınmıyordu. altmış dokuz yılında Eczacıbaşı Holding bünyesinde kurulan İpek Kağıt, temizlik kağıtlarını Türk insanıyla tanıştırmak üzere çok büyük bir hamle başlattı. Markaya Selpak isminin konulması daha önce Vitra örneğinde olduğu gibi fabrika çalışanlarının önerisi doğrultusunda gerçekleşti. Kağıdın ham maddesi olan selülozun sel ekiyle temizlik anlamına gelen pak sözcüğünün birleştirilmesiyle Türkiye'nin ilk temizlik kağıdı Selpak üretildi.
Ben Selpak havlu. Lütfen bakar mısınız? Ben Selpak tuvalet kağıdı. Lütfen bakar mısınız?
Selpak tuvalet kağıdı, sıhhi, yumuşak, çift katlı, suda hemen eriyen niteliktedir.
Eczacıbaşı topluluğunun kırk dört kuruluşu, on iki bin çalışanı ve iki bin yirmi sonu itibariyle on bir milyar T L cirosuna sahip. Nejat Eczacıbaşı aynı zamanda Türkiye Kültür ve Sanat Vakfı'nı kurarak dünyaca ünlü sanat merkezini oluşturdu. İstanbul Film Festivali Türkiye'nin en önemli film festivali unvanını aldı. Sağlık, temizlik, kültür, sanat alanıyla da yetinmedi, eğitim alanında da faaliyet gösterdi. Türk Eğitim Vakfı'nın kurucularından oldu ve eğitim görmek isteyen fakat maddi gücü yeterli olmayan öğrencilere maddi destek sağladı. Hepsini saydık da sporu saymasak olur muydu? Eczacıbaşı basketbol, voleybol ve masa tenisi sporlarından oluşan kulübü kurdu. Tabii hiç kimse ne basketbol ne de masa tenisi sporuyla tanımıyor. Herkes çok başarılı olan voleybol takımıyla biliyor. Avrupa şampiyonlukları, dünya şampiyonlukları bulunan Eczacıbaşı ülkemizin hala gururlarından olmaya devam ediyor. Şu an yönetim kurulu başkanlığını ise oğlu Bülent Eczacıbaşı yönetmektedir.
İş adamının topluma karşı en önemli görevlerinden biri toplumsal sorunlara eğilmektir. Bizim en önemli sorunlarımızdan biri eğitim ve kültürdür. İnsan ne kadar çabalarsa çabalasın tek başına bir şey yapamaz kolay kolay. Çevrenin de katılması gerekir. Mesela benimle aynı görüşü paylaşan dostlarım olmasaydı ne İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı ne de öteki sosyal girişimlerim başarılı olabilirdi. Bugün dönüp de geriye baktığım zaman şunu söyleyebiliyorum. Ülkeme dilediğim gibi hizmet edebilmiş isem mutlu bir insan sayılabilirim.